İşte buradayız. Kumu getirdik. Daha neye ihtiyacımız var? Ve bu deney için önemli kıyafetlere ihtiyacımız var. Her şeyi taktık, korunmadık. Her şeyin güvenli olduğundan emin olduk ve şimdi başlayabiliriz. Buna ihtiyacımız var bu soda. Aa, bence biraz çok fazla oldu. Gıdıklandı. Kum ve soda uçtu. Kulaklarıma bile girdi. Neyse başka yere hapşırabilir misin? Of ya, iğrenç. Tamam neyse. Uzun süre gücenmiyorum. Devam ederim. Şimdi ise biraz şeker koymalıyız. Döküyoruz sodanın üzerine. Ve şimdi her şeyi iyice sirkeyle kaplıyoruz. Sadece yakmak kaldı. Ay, çok endişeleniyorum. Umarım başaracağım. Vay canına, bunu görüyor musun? Başardık. Bu ne böyle? Kumdan yılan oluyor resmen. Vay canına, al bakalım bu kısmı senin için. Şimdi ise onu böyle parçalayalım. Baksana uçtu gitti. Ben de istiyorum. Vay canına, ne kadar eğlenceli. İnanılmaz derecede sevdim. Kesinlikle beş yıldız.